Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şey yapacağız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte uzay gemisi yapacağız. Yani uzaylı gemisi diyeyim. En iyisi bir başlayalım. Evet arkadaşlar, böyle bir parça lazım. Üstüne şöyle bir parça. Ondan sonra diğer yanına da böyle yine mavi parça. Ondan sonra bu parça. Ondan sonra da bu parça. Bir de, bir de bu parça. Bir de, bir de bu parça. Tamam. Böyle davalama. Ondan sonra da bu tarafa bir tane daha da böyle parça koyuyoruz. Ondan sonra bir tane daha da böyle koyuyoruz arkadaşlar. Ve ve buraya da bu parçayı koyuyoruz. Bu parça işe yarayacak. Ha, kamera düştü. Kamera düştü. Ondan sonra aksına böyle şöyle bir parça. Tamam. Oldu. Ondan sonra böyle. Ondan sonra böyle bunları koyacağız. Böyle. Kamera düştü. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz umarım. Bekle koyayım. Evet arkadaşlar. Tek üstü kaldı. Üstünde böyle bu parçadan de bu parçadan bir de bu parçadan. Evet arkadaşlar, şuraya da koymadım bu parça. Şimdi bu taraf var ya, bu tarafa bu parçayı koyacağız. Ondan sonra da bir tane yuvarlak parça koyacağız. Bekle, koymadım arkadaşlar. Şöyle. Ondan sonra da yanına yanına da Yanına da şundan koyacağız. Şöyle. Böyle. Tamam. Şimdi şeyin üstüne şöyle bunun üstüne böyle koyuyoruz. Ondan sonra bu tarafa şöyle bir parça koyacağız. Ondan sonra buraya böyle. Ondan sonra buraya da böyle. Son olarak son parça da bu. Şimdi bu parça böyleyse bakın şöyle yapayım. Bu parça böyleyse şimdi üstünde bir tane şundan koyuyoruz. Ondan sonra bir tane de şundan. Bekle, yanlış yaptım. Arkadaşlar ondan sonra bundan böyle koyuyoruz bu tarafa. Ondan sonra bir tane daha da böyle. Bir tane daha da böyle. Böyle parça koyuyorsunuz. Tamam. Ondan sonra da bu parçayı böyle koyuyoruz. Koyamadım. Koyamadım. Şöyle. Gelemiyorsunuz. Parçayı da böyle koyuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bu tarafa böyle em, koyamadığım için bu tarafa böyle parçalar. Tamam. Böyle parçalar koyuyoruz. Evet arkadaşlar. Bu parçayı koyduktan sonra üstüne bir tane bu parçadan arkadaşlar bekle yırtıp üstüne bu yuvarlak parça, video bitiyor. Ondan sonra böyle camla koyuyoruz. Arkadaşlar.